Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş durum nedir ne değildir? En çok para giren ve en çok para çıkan hisseler. En çok para giren hisselerden arkadaşlar Yapı Kredi ile Türk Hava Yolları arasında beş kat fark var arkadaşlar. beş kattan aslında fazla da altı kat diyelim, ciddi bir fark var arkadaşlar. Bu arada Bank of America üç nokta üç milyarlık arkadaşlar para çıkışı yaptı. Yani burada satışta daha doğrusu üç nokta üç milyar T L'lik satışı var arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani Bank of America yanlış hatırlamıyorsam şu anda yirmi beş milyar T L'lik son iki haftada ciddi bir e, satışı var. Yani adam ne bulursa satıyor, ölümüne satıyor, yarın yokmuş gibi satıyor. Neyse bakalım en çok para giren hisselerden arkadaşlar Yapı Kredi, Akbank ve Aselsan var. Gözüküyor Yapı Kredi yüz doksan altı milyonluk bir para girişi var. Akbank'ta yüz yetmiş dört milyon, Aselsan'da yüz altı milyon olarak karşısına çıkıyor. Garip olan arkadaşlar bugün en çok alanlar içerisinde Aselsan'da Bank of America almış gözüküyor. Değişik bir hareket. Normalde baktığım zaman arkadaşlar geçen hafta ilk üç içerisinde neredeyse alıcılar arasında Bank of America ilk sırada değildi. Hemen baktığımız zaman satışta tabii ilk sırada Bank of America bir milyar yüz yetmiş milyon, yüz yetmiş milyonluk arkadaşlar Türk Hava Yolları satışı var gözüküyor Bank of America'nın. Arkasından Anadolu Efes'in Ak Yatırım'ın satışı var arkadaşlar. seksen sekiz milyonluk çok ciddi bir rakam değil. Baktığımız zaman e, Koç Holding'de Meksa ön planda yine, e, Bank of America yine hem Pegasus'ta hem D C T T R'de hem de Astor'da en çok satıcı konumda gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Tabii dediğimiz gibi bugün Bank of America üç nokta üç milyar T L'lik satış yapmış gözüküyor. Şöyle grafiği aşağı, daha sonra tabloyu aşağı çekiyorum arkadaşlar. Buradan da kendi hisselerinizde varsa görebilirsiniz. Ayhan Bey'e de çok teşekkür ederim arkadaşlar bu tabloyu hazırladığı için kendisine. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.